Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi gay-, gayri ihtiyar böyle bir video çekmek istedim size. Biraz konuşalım, sohbet, muhabbet edelim diye. Ben gene her sabahki gibi, e, kardiyoma geldim. Burası neresi? Burası Kuşadası'nda T N R Butik Otel. E, buranın spor salonunu, e, işletmesini aldım ve, e, burayı halka açtık. İşte üye kaydı yapıyoruz. E, ondan sonra özel derslerimi burada veriyorum. Antrenmanlarımı burada yapıyorum. E, kafeteryası var, havuzu var, saunası var, buhar, buhar odası var. Küçük butik, çok temiz, çok steril. E, sahipleri müthiş insanlar. Hepsi aile olarak işletiyorlar burayı. Abla, kardeş, abi, e, amca çocukları, kuzenler. Böyle bir aile oteli. Beni de ailelerin içinden biri olarak kabul ettiler. Ee, biz, benim ailemi de çok sevdiler. Ben de burada işte her sabah geliyorum. Önce kardiyomu yapıyorum. Ardından derslerimi veriyorum. Eve gidiyorum, bir öğün yiyorum. Sonra öğleden sonra tekrar geliyorum. İşte hem antrenmanımı yapıyorum hem derslerimi veriyorum falan. Ee, Kuşadası'na beklerim. Kuşadası'na ve Kuşadası'na geldiğiniz zaman arkadaşlar hiç çekinmeyin. Buyurun çayımızı kahvemizi içmeye gelin. Ee, burada kendinizi kendi evinizde gibi hissedeceksiniz. Gerçekten çok sıcak bir ortam var. Şimdi ne yapıyorum ben? Burada bir kahvem var. Double Türk kahvesi. Bir de arkadaşlar BioGain'in Carniburn'u hem pre-workout olarak hem de e, karnitin olarak kullanabiliyorsunuz bunu. E, içerisinde değerleri gerçekten güzel, iyi. Karnitin var, beta-alanin var, taurin var, yeşil çay ekstratı var, kafein var arkadaşlar. iki bin miligram karnitin var içerisinde. E, beş yüz miligram beta-alanin, iki yüz miligram taurin, iki yüz miligram kafein ve iki yüz miligram da yeşil çay ekstratı var sevgili arkadaşlar. Bunu ben e, antrenmandan önce bir şase, antrenmandan sonra da bir şase olarak tüketiyorum. Bir şase diyorum, bir kapak olarak tüketiyorum. Şöyle. Bu Green Apple'lı. Tadı da çok güzel. Hani böyle diğer pre-workout'lar gibi içince yapmıyorsunuz. Gayet güzel tadı var. Şimdi, evet. Şimdi konumuz ne? Ee, konumuz şu. Son zamanlarda sosyal medyadaki kaos. Kaos ortamı. Aman Allah'ım. Yıkılıyor. Videolar çekiliyor, yorumlar yapılıyor, küfürler ediliyor, hakaretler ediliyor. Şimdi ben ironi yapacağım sevgili arkadaşlar. Nasıl, nasıl bir ironi yapacağım biliyor musunuz?
Ya o kadar boş ki. Ee, öyle bir yarınımızın belli olmayacağı ölümlü bir dünyada yaşıyoruz ki sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle örnek vereyim. Birkaç örnek vereyim size. Ne oldu? En yakın zamanda işte Hatay'da, o civarlarda büyük bir deprem yaşadık. Bir sürü can gitti. Çoluk, çocuk. Doğal afet ötürü Hak rahmetine kavuştular. Daha düne kadar onlar da selam veriyorlardı, selam alıyorlardı. Birbirlerine küfür ediyorlardı, etmiyorlardı. Haksız yere suçlanıyorlardı, suçlanmıyorlardı. Aile olarak yaşıyorlardı falan filan, değil mi? Yarın vefat edeceklerini nereden bilsinler? Savaşlar oluyor. Ukrayna-Rusya savaşı oluyor. Şu anda Gazze bom- bombardıman altında. İşte Hamas İsrail'e saldırdı. İsrail Gazze'yi bombalıyor. Gazze İsrail'e, Hamas İsrail'i bombalıyor. Suriye devreye girecek. Arabistan devreye girecek. Lübnan devreye girecek. Savaş var değil mi? İnsanlar birbirini öldürüyorlar ve şu anda hem İsrail tarafından hem Gazze tarafından birçok gene kayıp var. Bir sürü insan öldü. Yani şundan bahsediyorum. Neyin peşindesiniz ya? Ya yarınımız, ya yarınımız belli değil ki arkadaşlar. Bu kadar küfür etmenin, hakaret etmenin, birbirinize sövmenin, birbirinizi aşağılamanın, birbirinizin açığını çıkartıp çarşaf çarşaf sergilemenin bir gereği var mı? Bence yok. E zaten e, işinde gücünde olan, bütün gün çalışan, parası, ekmek parasının peşinde olan, çoluğuyla çocuğuyla ilgilenen, onunla vakit geçiren bir insanın böyle şeylere zamanı olmaz ki zaten. Yani adam önce kendini kurtarmayı düşünüyor, ailesini düşünüyor, çalışmayı düşünüyor. Çalışarak bir şeyler üretiyor. Tamam mı? Yani dedikodu yapacak, gıybet yapacak zamanı yok baktığında. Dolayısıyla bu kadar boş yaşanılan bir dünyada bu kadar ağır eleştirilerin, ağır küfürlerin, şiddetin olduğu bir sosyal medya ortamını inanın böyle üzülerek izliyorum yani insanların birbirlerine bu kadar sayıp sövmelerine, bu kadar hakaret etmelerine.
Ben açıkçası yani en şu en yakınımda olan işte Kaan Kazgan'la Savaş Cebeci. Ya ne gereği vardı? Ne kadar yanlış bir şey yani, hani anlatabiliyor muyum yani? Hani ölümlü dünya yahu, yarın öbür gün göçüp gideceksin. Çoluk çocuğa karışmaya bak, evlatların olsun, güzel bir işin, işin olsun, topluma faydalı videolar yap, topluma faydalı işler yap, insanlara örnek ol. Bu şekilde faydalı bir şeyler yaparak, insanların sevgisini kazanarak ee, öleceksek böyle ölelim açıkçası yani. Yani anlatabiliyor muyum yani hani küfür ede ya akıllarda küfür eden, hakaret eden, devamlı insanları eleştiren, devamlı insanlara laf atan, insanların açığını çıkarmaya çalışan, işte kendi başaramadığı için başarılı insanların bin tane yaptığı iyi şeyi görmezden gelip de bir tane yaptığı olumsuz şeyi oyup deşip çıkartıp ona e, onu e, yerin dibine sokmaya çalışan insanlar. Ya ben kendi adıma e, hayret ediyorum yani hani. Hiç gerek yok. Dolayısıyla sevgili dostlarım, kıymet bilmeliyiz, değer bilmeliyiz. İnsanlar gerçekten de kaybedince çok iyi anlıyorlar. Bunun da en büyük örneklerinden birisi benim zaten. Hani e, çok küçük yaşta çok kayıplar yaşadım. E, dolayısıyla şu anda mesela benim gördüğüm yaşlı insanlara, teyzelere, annelere, anneannelere, dedelere o kadar hassasiyetim var ki. Hani ben bu duyguları yaşamadığım için galiba e, bir baba duygusu, bir anne duygusu, bir dede duygusunu, bir nene duygusunu, bir anneanne duygusunu tam olarak yaşamadığım için hayatımda. O yüzden e, ben böyle çok onlara karşı çok çok böyle hassasım. Bütün insanlara karşı hassasım, yufka yürekliyim. Yani ben şurada bir kavgaya girsem, ki bunu da yaşadım. E, kavgaya girsem, tutuşsam, altıma alsam, yumruğumu kaldırsam, o yumruğumu o insanın canı acıyacak diye vuramam. Tabii ki ailemi koru, ailem, aileme bir zeval gelir, kendimi korumam gerekir, bir şey olur. Onlar haricinde yani. Teke tek dövüşüyorsun, kapışıyorsun, ortalıkta bir şey yok. Ya da sana laf atmış ufak bir şeyden dolayı. Ya da ben yirmi yedi yıl buz hokeyi oynadım. Buz hokeyinde biz devamlı bağım, bağım, vücut vücuda temas halindeyiz. Devamlı çarpışma halindeyiz. Orada hararetleniyor, bir şey oluyor. Altıma alıyorum, yumruğumu kaldıracağım. Takım arkadaşım o anda durduruyorum kendimi, vurmuyorum falan yani. Bunu ben çok yaşadım hayatımda. Yani hani insanın canını yakmayı bırakın, karıncanın canını yakmaya bile korkan bir insanım. Ve hani gördüklerim, etrafta ve çevrede gördüklerim, sosyal medyada gördüklerim beni hayretlere düşürüyor böyle.
O yüzden e, yani yarınımızın ne olacağı belli olma, olmadığı bir dünyada bizim bu kadar kalp kırmamamız lazım diye düşünüyorum. Bu benim tabii bakış açım. Ee, benim hayata bakış açım böyle. Yani zaten mesela ben kendim e, birine mi sinirlendim, bir şeye canım mı sıkıldı, eşimle mi kavga ettim, olabilir, hepimizin oluyor. E, ailemle sorun mu yaşadım, arkadaşımla sorun mu yaşadım? Abi kendimi spora atıyorum ya. Geliyorum, kardiyo yapıyorum, terliyorum, antrenman yapıyorum, ağırlığın altına giriyorum. Bütün sinirimi, stresimi bu şekilde atıyorum. Vallahi de billahi de ya ve rahatlıyorum. Ve ondan sonra e, o insanın yaptıklarını daha iyi analiz etme fırsatım oluyor. Düşünüyorum. Ona göre daha ılımlı yaklaşabiliyorum. Fevri davranmıyorum. Fevri hareket etmiyorum. Başıma bir olay geldiği zaman e, hemen böyle panik yapmıyorum yani. Allah bittik, öldük, şimdi ne yapacağız? Hayır abi, yani dur bakalım bir. Ya ölüm harici her şeye çare var. Ölüm haricinde her şeye çare var. Küsler de barışır, kavga eden de barışır, küfreden de barışır. Önemli olan insanların orta yolu bulmasıdır. Şiddetle, hakaretle, karalamayla, laf atmayla, bok atmayla e, hiç kimse bir yerlere gelemez. Çünkü şöyle bir şey var. Her zaman karşı taraf kendi haklı olduğu, bakın insan insanoğlunun psikolojisinde şöyle bir şey var. Biriyle didişmeye girdiği zaman her zaman haksız yanını görmez, haklı yanını görür insanoğlu. Bu psikolojide böyledir. Ben bir kitap okumuştum bu konuyla alakalı. O yüzden sen ne yaparsan yap ona haksız olduğunu anlatamazsın. O kendi hakkını savunur, sen kendi hakkını savunursun, o kendi hakkını savunur, o küfür eder, o kavga eder, o küfür eder, kavga eder bilmem ne. Böyle bu, bu büyür gider yani baktığında. O yüzden her zaman ılıman bir şekilde olayları çözmenin çok daha faydalı ve çok daha yararlı olduğunu ben kendi adıma yaşadım, tecrübelerimle yaşadım, deneyimledim. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Kendi yaşantımda işte kavga dövüş ettin mi deseniz, birkaç kere e, buz hokeyi maçında ya da antrenmanda kavga ettim. Onu da işte sarıldım, indirdim aşağı, yumruğu kaldırdım, vurmadım. Bu defalarca oldu yani.
Kıyamadım yani, hani o benim canıma kastetmedi, aileme kastetmedi. Maçta çarpıştık, birbirimize sinirlendik. Ben böyle bir insanım yani hani. Çünkü vursam yani güçlü adamım da ya hastanelik edeceğim ya boynunu kıracağım. Yani çok kötü sonuçlar doğuracak falan. Bunu düşünebiliyorum o anda arkadaşlar. Normal dışarıda hiç kavga ettin mi deseniz bir tane kavga anımı anlatayım size. Ee, birkaç kere kavga ettim. İnanın yani öyle çok bana bulaşan da olmadı açıkçası. Ben de kimseye bulaşmadım. Öyle ortamlarda da her zaman kaçtım. Olmadım, bulaşmadım, bulunmadım. Bir gün Ankara'da Adnan Ötüken Parkı, Bahçeli Evler'de maç yapıyoruz. Basketbol maçı yapıyoruz. Ondan sonra bir tane e, çocuk geldi ara, aralarından benle didişmeye, dalaşmaya başladı. Ben de işte Pars gibi, şimdi benim oğlum da öyle on iki yaşında ama bir yetmiş küsür boyu var. kırk altı numara ayakkabı giyiyor. Benimle dalaşmaya başladı. Ondan sonra arkadaşlar e, geldi, sen ne diyorsun? Ben dedim sen ne yapıyorsun? Bilmem ne falan filan böyle. Dalay, buna bir patlattım. Bu patlatınca şöyle bir bana baktı, arkasını döndü gitti. O anda tabii beni gözüne kestiremedi. Çünkü hani gerçekten de böyle sinirlendiğim zaman hani gücümü kontrol de edemiyorum. O yüzden hep sakin kalmaya çalışıyorum. Abi biz oynamaya devam ettik. Aradan belli bir zaman geçti. Bir yarım saat, yirmi dakika, yarım saat falan. Bizim Ankara'da o zaman ülkü ocakları vardı arkadaşlar. Ülkü ocaklarında da bir sürü böyle işsiz, bir sürü genç. Çakallık, çukallık peşinde olanlar. Şimdi öyle değil tabii. Hep toplanırlardı böyle. Bilmem ne ülkü ocaklarında bir ülkücü, ülkücü, ülkü başkanı bilmem ne, ülkücü, ülkü ocağı başkanı şudur budur. Abi gitmiş ülkü ocağına. Ülkü ocağı başkanı çocukla, arkasında da yirmi kişi getirmiş. Ben tek başımayım. Bak iyi dinleyin. Ben tek başımayım. Ondan sonra geldiler bunlar, böyle geliyorlar. Tamam, üzerime geldi geldi geldi. Sen dedi bununla dedi kavga etmişsin dedi. Şey, ne ayaksın sen dedi bana. Ya dedim maç yapıyorduk. Laf attı, küfür etti. Üzerime doğru geldi. Ben de patlattım dedim yani. Hani. Önce o başlattı dedim. Bana dedi ki, ulan dedi şu dedi boyuna posuna bak dedi. Sen dedi utanmıyor musun dedi küçücük çocuğa dedi dalaşmayı. Kaç yaşındasın sen dedi. Dedim on dört yaşındayım. Sen kaç yaşındasın dedi ona. on altı yaşındayım dedi.
O da dedi ki kardeş dedi, Ankara'da böyle kardeş, kardeş kusura bakma hakkını helal et dedi gitti. Bak böyle de hani ülkücüler böyle dedi, hani, hani ocak, o zaman ocak kültürü böyle delikanlılardır. Hani o anda ben büyük olsam, iki üç yaş büyük olsam, küçüğüme dalaşsam bilmem ne, orada belki beni bana hakkımdan gelecekler, kavga çıkacak bilmem ne şey olacak ama işte böyle şeyler yaşadım. Birkaç kere daha oldu, hep adam çağırdılar. Ben tek başımaydım. Yine ne oldu? Geldiler, geri gittiler. Yani bir şey de olmadı. O yüzden hayatımda çok kavga da etmedim. Ee, Ankara'da, hem de Ankara'da doksanlar, Ankara'nın en böyle karışık zamanları. Ben de Balgat'ta oturuyorum. Çinçin Bağları'ndan sonra Ankara'nın en belalı yeriydi. Şu anda Paris oldu ama o zaman öyleydi yani. Çok sıkıntılı bir yerdi arkadaşlar. Ee, gençliğimde, çocukluğumda daha çok şeyler yaşadım da ara ara böyle videolarda sizle muhabbet ettikçe anlatırım. Yani toparlamam gerekir sevgili dostlarım. Ee, bu kadar birbirine saldır, birbirine saldırmanın olduğu, bu kadar birbirine hakaret etmenin olduğu. Ya bir de bu insanlar küçük çocuklara da hitap ediyorlar biliyor musunuz? Ya benim oğlum yaşlarında bir sürü insan bunları izliyor ve altlarına küfürlü müfürlü bir sürü yorum yapıyorlar. Ben şucuyum, öbürü diyor ben bunu tutuyorum. Resmen takım gibi taraftar olmuşlar. Sen ona bir şey diyemezsin. O bizim abimiz, o bizim canımız. Seni bilmem bilmem ne yaparım. Küfürler havada uçuşuyor falan. Topluma da yanlış örnek olunuyor. Çocuklara ve gençlere de yanlış örnek olunuyor. O yüzden ben kendi elimden geldiği kadar, hakkı rahmetime kavuşana kadar topluma, gençliğe, çocuklara örnek olmaya çalışacağım. Örnek videolar çekeceğim. Bütün bilgi ve birikimlerimi paylaşacağım. Hani ben ölünce de yararlı bir kanal olarak bir, bir kenarda bir köşede kalsın. Benim bu bilgilendirmelerim, sohbetlerim, muhabbetlerimden belki gençler ders çıkarır. Ona göre her zaman iyiye ve doğruya yönelirler. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sadece böyle bunu e, oturdum. Kardiyodan önce sizle sohbet, muhabbet etmek istedim. Gayri ihtiyari doğaçlama bir video çektim yani. Hiç aklımda bir şey de yoktu aslında. Ama bu olaylar birazcık gündemde olduğu için benim de hoşuma gitmiyor. Bunu belirtmek istedim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ee, Allah'a emanet olun. Şu kanalı da bir büyütün lütfen. Be, be, beğene mi basılıyormuş, abone mi olunuyormuş, ne oluyormuş? Hani inanın daha çok insana ulaşmak istiyorum. Daha çok insana faydalı olm, faydam dokunsun istiyorum arkadaşlar. Popülerlik, ün, şan, şun zaten yaşadım. En popülerliğini de yaşadım. En dibi de gördüm. O yüzden onlarda da artık şeyim yok. O yüzden işte böyle. Hoşça kalın.